Maalesef bu sosyal medyadaki e, sanal ortam, yani sanal bir Suriyeli oluşturulmuş hı hı.
Hmm.
ve işte hani aklımıza gelen ne kötülük varsa ona giydiriliyor hı hı. ve bir, şek- bir şekilde e, bu Suriyeli propagandası yapılıyor. Yani işte Suriyeli e, vergisini ödemez, Suriyeli nargilesi.
Türkiye'de yaşayan Suriyeliler bu böyle işte bakın deyip sosyal medyada
Evet. Yani sanal bu e, işte arkadaşın dediği gibi bir zehirleme ortamı var yani. Çünkü hani e, bazı odaklar, bazı devletler ya da bazı e, gruplar bu ilişkilerden rahatsız. Bu, bu genç, yani Suriye gençleri şu an Türkiye'nin gençleridir. Bunlar Türkiye'ye bir enerji geldi, Türkiye'ye bir bir kalkınma geldi aslında ve bunlar bunlar rahatsız ve bu kalkınma sadece bugünkü değil. Yarın on sene, yirmi sene kadar bunlar e, hem Türkiye'ye destek olacaklar hem Türkiye'ye e, enerji sağlayacaklar. Bunlar Suriye'ye döndükleri zaman da sadece e, Suriye için çalışmayacaklar. Çünkü hani bunlar Türkiye'yi daha iyi bilirler ve hı hı. bunlar Avrupa'ya gittikleri zaman bile şu an e, Avrupa'ya taşınanlar ya da Avrupa'ya gidenler de şu an ticaret kuruyor, Türkiye ile ilişkileri var ve bu odaklar bu, bu, bu durumdan muzdarip oldukları için de rahatsız oldukları için bunlar işte e, bir Suriyeli bir nargile içiyor. O sanki dünyanın en büyük problemi olarak sosyal medyaya